Arkadaşlar selamlar. Abur cubur dünyasından bir haberle karşınızdayız. Kırtasiye T V'den merhabalar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Konumuz Burger King. Evet, Türkiye'de her alışveriş merkezinde, her köşe başında olan Burger King ismini mi değiştiriyor arkadaşlar? Bugün reklamlarda gördük. Sosyal medya hesaplarında da bir görsel yayınladılar arkadaşlar. Burger King okunuş, okunduğu gibi artık Börgır oluyor arkadaşlar. Ya da yeni bir hamburger mi çıkartıyor, yeni bir yiyecek mi çıkartıyor, onu tam bilmiyoruz ama Börgır ismi bugünlerde internette ve T V'de görünen reklamlarda görülüyor arkadaşlar. Yeni logoyu da koyuyorum videoya. Börgır ismi artık hafızalarımıza yer alacak. Burger King gidiyor, yerine Börgır geliyor arkadaşlar. Bu isim nasıl olmuş, yorumlarda buluşalım. Bence iyi olmuş arkadaşlar. Güzel bir isme benziyor. Hayırlısı olsun diyoruz Burger King'e. Artık yeni ismine Burger'a, artık Burger King'deyim demeyeceğiz arkadaşlar. Burger'dayım diyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Anlık haber almak için bildirim zillerini açın arkadaşlar.